Sizlerle beraber 13 abone olmamızı kutluyoruz. Çok mutluyuz ve eğer 16 abone sürpriz video, 20 abonede bomba video var arkadaşlar. Hemen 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 hemen. O abone tuşuna basın. Bu arada abone olanlara çok teşekkürler. Hemen bir videomuza başlayalım.
D vitamini sayesinde bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
Çok soğuk kardeşim. Evet.
Bağışıklığı destekleyen devam etsin.
Şurada bir şeyler bulabilir miyiz geldi?
Bu sadece bir koşu.
Bakalım.
Günaydın. Günaydın.
O abla bu ne?
Günaydın. Günaydın gençler. Günaydın hocam. Ne getirdiniz bakalım? Ben kendi ellerimle muhteşem bir lahmacun yaptım ve tabii ki de hocam yalnız aldığımız yerin ismi yazıyor. <laughs> Sen akraban vardı bu. Şey demedim. Bir eksiklik var ama salata yapmaktan çantamı unutmuşum.
Hey.
Avokadolu olduğunu söylemiş miydim? Yani bu hayatımda yaptığım en zahmetli şey oldu. Sudenaz, Ramazan ayındayız, farkında mısın bilmiyorum ama yani hepimiz oruçluyuz. Sen de öyleysen. Ayrıca o yaptığın salata hiç kimseyi kesmez. Küçücük bir şey. Her neyse diğerlerine getirdi. Ben muhteşem bir pirinç pilavı yaptım. Üstelik tane tane oldu. Yani evde o kadar ev işi yapınca artık pirinç pilavı bile yapabilecek düzeye geliyorsunuz.
Kardeşim gel şurada bakalım neler var.
Ya süper görünüyor ya. Ben de Ramazan'ın olmazsa olmazı olan baklava getirdim.
Oha! Abi çok güzel şeyler var. Kalem yok.
Kendim yapmadım. Baştan söyleyeyim, bir yerden aldım ama o kadar da becerikli değilim sonuçta.
Bu çanta benim olsun. Çok güzel beğendim.
Size gerçekten inanamıyorum. Hepiniz aşırı ağır şeyler getirmişsiniz. Ben de tabii ki tam yağsız diyet salata getirdim.
Çantayı açıp geleyim. Neyse.
Avokadolu olduğunu söylemiş miydim?
Şunu açayım.
Ben de Ramazan ayına özel mercimek çorbası yaptım. Hocam benim de annem mükemmel köfteli bir yemek yaptı. Ama orucumu bozmamak için şu an kendimi zor tutuyorum.
Neyse çantaya koyayım.
Biri bunu benden alabilir mi? Bu noktada önemli olan nefsimize hakim olabilmek.
Zaten şuraya koyalım. Çantada çok şeyler var ve buralar açılabiliyormuş.
Ama bence lütfen yardımlaşın ve Ramazan orucunu bozulsun istemeyiz. Ben de kanlı makarna getirdim. Nasıl makarna ya? Abartmayın, alt tarafı salça var. <laughs> Çok komikmiş. Ben de içecekleri getirdim.
Çok güzel oyuncaklar var burada.
Benim için oldukça zahmetli oldu. Peki madem biri şu yemekleri toplasın hadi.
Şuralara hayvanları koyayım.
Zehra sen gelmişsin, al şunları mutfağa götür, tamam mı?
Kapatayım.
Akşama kadar zaten malzemeleri bozulmasın.
Abla ya şuralarda neler var gel bakalım.
Lütfen hocam bunu bize söyleyin. Tamamdır hocam, ben hemen yerleştiriyorum.
Kardeşim gel. Kardeşim neredesin?
Hadi arkadaşlar gelin, buzdolabına gidecek bu yemekler.
Kardeşimi kaybettim arkadaşlar. Kardeşim kayıp ha.
Al bakalım Berna.
Burada ne varmış ki?
Eyvallah.
Hey kapat burayı. Burası bizim özel yerimiz. Çabuk.
Elinize
Neyse.
İyi yerleştirelim bakalım.
Şuraya açayım. Yuhu, bir sürü kıyafet var bizim için. Benim için var kardeşim. Yuhu. Çok Verdik. Bunu da kapalı da kardeşim. Ben kendime... Oha, telefon buldum. Çok mutluyum.
Açtınız.
Yeah, telefonum oldu.
Açtın Sami.
Çok mutlu oldum.
Çocuk hareketler yapıyor.
Gözlerin güzelliğine bak. Yeni kıyafetler var. Oha.
Çatalı da sen
Çok güzel şeyler var. Harabe kıyafetimi şuraya koyayım. Hava çok soğuk zaten.
Evet gençler, iftar ödelerimiz az kaldı.
Kardeşim hava soğuk olduğu için bunları giyelim.
Birazcık geç getirseydin de şu yemekleri soğumazdı. Merak etmeyin hocam, bu kaplar ısıyı doğru dürüst geçirmiyor. Oldukça iyiler. Arkadaşlar çok az kaldı. Çok acıktım.
Gelin hadi.
Canım hani sen salatayla idare edecektin, ne oldu? Zaten orucumu o şekilde açacağım. Başka bir şey yiyeceğimi nereden çıkardın? Sen gerçekten mi diyorsun?
Oh. Burası da ne?
Arkadaşlar gerçekten bu mübarek ayı iyi ki sizlerle birlikte yapmak benim...
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar ısrar gitti.
Ne?
Arkadaşlar sakin olun. Neyse ki yanımda her zaman gaz lambası taşırım. Neden diye sormayın. Senaryo gereği. Bir bu eksikti. Ama karanlık ruhumu aydınlatıyor. Böyle kalabilir. Bir şey söyleyeceğim.
Bu kıyafetler ne?
Sofrada şu an bir eksiklik. Tamam, sorun yok, gel buraya. Ne? Bu muhtemelen işe yarayacak. Bu işi de tabii ki de dedektif Berra olarak ben çözeceğim.
Geliyor. Saklanmalıyız. Çok güzel şeyler.
Bu nereden çıkardım sormayın. Senaryo gereği. Herkes masanın etrafına...
İyi misin? Ben şunu giyeyim bari.
Aha. Evet arkadaşlar. Burası artık yenilmez bölge.
Nerede?
Tamam, şimdi ne yapacağız? Elimizdeki haini bulmalıyız. Arkadaşlar ya da hemen yeni yemekler sipariş ederek orucumuzu rahatlıkla açabiliriz.
Oh.
Bu nasıl fikir? Onu da yapacağız ama yine elektrikler kesilip yemeklerin yenmeyeceği mi vardı? Ne bakıyorsun Berra? Hiç canım. Daha önceden oruç tutmadığın aklıma geldi. Ayrıca bugün de hiç dayanabilecek gibi durmuyordu. Ben oruç tuttum diyorum, siz anlamıyor musunuz? Tutmasam zaten söylerim. Bu durumu ancak en kısa... Mine. Berra, sana gerçekten inanamıyorum. Üzgünüm Mineciğim ama sonuçta ben görevli olarak görevimi yerine getirmek zorundayım.
Özür dilerim gerçekten sen nasıl girersin?
Dedektif olarak canım.
Senin keşke yüzleri de vardır.
Ayrıca
Nerede? Abla, <laughs> abla, abla.
lütfen yorumlara yazın.
Burak kontrol mu?
Onaylanmıştır.
Sadece evsizlik ve burada kalacak bir yer aldık.
Herkes demişken sabahtan beri başını duran sen değil misin Berkcan?
Kıyafetimiz yoktu. Sadece bundan vardı.
Kesinlikle oruç tutuyorum, nasıl yapabilirim?
Tamam mı?
Kendini böyle mi aklayacaksın Berkcan?
Çıkartabiliriz istersen.
Sabahki hallerini hepimiz çok iyi gördük.
Çıkart. Çıkart.
Yemek götürün yoksa Eminim bu suç da sana ait.
İşe yaramadı ya. Neyse. Of ya.
Veriyordum geri zekalı.
Nefret ediyorum herkesten.
Vermiyorum lütfen. Bir daha
Kıyafetleri de al, defol git. Üstümüzde de pislikler. <laughs> Ay neyse. Bugünlük arkadaşlar bu kadar açayım. Bu kadar. Çok güzel bir yer. İnsan nedir? Yani ses bile yahu. Bu içecek. Kardeşim. Ben bu içeceği için sen de bu içeceği. Olur mu? O kadar susamıştım ki. Çok güzel geldi. Her neyse. Çok güzel. Tablet al kardeşim, tablet vereyim sana şimdi. Para çok mutluyum. Yuhuu. Parayı. Su. Suyu da alayım kardeşim. Kimse kendi kendime ben bitirdim. Hızlı olalım. Gel kardeşim gel. Piyano.
Mutfakta kek var ha.
Bir sürü şey var burada. Var. Eski yeri. Merhaba efendim, pizza ister misiniz? Olur. Size bedava. Oğlum bir dilim sana.
Bugünlerde seni Pamukkale tatilinde Uludağ'a götüreceğini söylemişti. Fakat bu tatil sizin sandığınız gibi 5 yıldızlı bir otelde olmayacak. 24 saat boyunca
Pişmesi gerekli.
Ailenize haber verirseniz ben nenelere haber veririm biliyor musunuz? Önce sizi skyla kapladığınızda görüntülerini aldım zaten. Sonra ailenize haber vermekle kalmayıp bir de üzerine polise haber veririm. Sonra ne olur? Hem okuldan atılırsınız hem de aileniz size neler neler yapar bir düşün derim. Başka yerde okunmuyor.
Paraya
Benim ailem öğrenirse eminim beni mahveder. Ayrıca ben %50 borçluyum. Ben de. Ama %100. Ne kadar dokunaklı.
çok güzel para var.
Hadi hadi gidin. Sahibi geldi. Sahibi gelmeden kaçmalıyız kardeşim. Çabuk kaç kaç kaç. Ne kadar güzel bir yer. Aa, bu paralar da ne? Benim oldu. Kardeşim paralara bak. Oha, şurası da çok güzelmiş. Bak. Para yağıyor buradan. Sevdikçe. Zengin olduk kardeşim. Evet abla, zenginiz. Bu tableti satarsak bu kadar para. Hayatımda hiç bu kadar paranın toplandığını görmemiştim. Hemen gidip ev almalıyız kardeşim kendimize. Baksana, burada bir sürü paramız var hemen. Merhaba, biz bu evi tutacağız da. Peki. Buyurun. Teşekkürler, ben çok ederim.